Tek bir şey vardı, egzersiz, anladın mı? Şu pompon toplarıyla. Fucking. Babam mal mal geziyorlar, bak bak. Oğlum beni alsana lan taksi gel. Dur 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 dur.
Abi gel gel abi.
Ya oğlum.
Hazır gel gel. Gel kankam gel.
Ya biz.
Hey ben seni sikeyim. Lan bu ne oğlum, herkes bana atıp tutuyor ya.
Alanın merkezine götüreyim mi abi seni?
Alanın merkezine gitsene.
Ya ne yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Pablo.
Teybi değiştireyim mi abi, kalsın mı?
Bu istemiyorum, parça değişirse. Ya bu da. Tam alanın merkezine. Bir dursana, midem bulandı. Bir dur, midem bulandı. Bir saniye. Bir saniye. Ha burada bir dur. Ulan arabanı amını ızdırabını için bir dur. Midem bulandı, dur.
Ya.
Yağ diye bir şey yok. Tereyağı var. Milsi var. Peynirler var. <laughs> Buna koy açtı müziklere bak. Aa burada dere var. Vay ananı sikeyim. Dere görmedim.
Vai começar, vai começar, vai começar, vai começar. Vuki, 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 vuki.
O da düştü dereye amına. Bitmiyor şu bura amına koyayım ya. Bana bir araba lazım. Oğlum ben burada konuşamıyorum da. Bir tane sağda var. Bir de uçak var. Aa benim jet şey geldi. Bu imle uçağı patlatıyor amına koyayım. Oğlum alsana beni lan. İni tarla yazım buraya.
İslam abi, İslam abi.
Kopernik
İslam abi.
Efendim canım.
pizzası, galaksinin en hızlı pizzası.
İslam abi.
Pizzası.
Niye lan niye?
Oo, Kopernik.
Lan beni uçağa götürsene uçağa. Vurmayacağım sen, söz söz. İleride bak. Sen çekil oradan, çekil.
Siz görmeniz acayip.
Arabaya sen... Ya oğlum. He. Oğlum lan niye arabada 5 kişi amına koyayım ya?
Uçağı gördüm. Emran çubuk çubuk çubuk. Geldim ben geldim geldim. Oğlum buradan sağda gitmen lazım.
Gel gel abi gel. Tamam abi.
Bas.
Sen basıyorum.
Oğlum canım bana siktir lan bebe sen. Direkt havadan.
Ulan puf amına.
Ya bunu dedi yarrağı şimdi sen.
Ulan puf amına.
Böyle puf amına.
Abi geçen gün beni öldürdün abi. Yanlış yöne gittim diye. Telefonum çalıyordu abi.